Herkese selamlar. yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş sonbaharı göremeden kışı gördük. Şu an Van'ın üç bin rakımlı Karabet geçidindeyiz. Van Bahçesaray Karayolu burası. Kış mevsiminin en çetin yaşandığı noktalardan birisindeyiz. Şu an burada yaklaşık yirmi santime yakın bir kar yağdı. Ve yağışın ardından kar temizleme çalışmaları başladı. Biz de yapmak için Orhan Sağlam kardeşimizle beraberiz.
Valla şefim sen ne yapıyorsun şefim?
Oh.
Oo müthiş.
Neredeyiz?
Karapet geçindeyiz.
Karabet'teyiz.
Ne yapıyoruz?
Donduk ya, sağ ol. Çay içiyoruz.
İçmeye çalışıyoruz abi.
üç bin rakımdayız.
Üç bin rakımda çay.